Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Çayın soğuyacak, otur.
Ben kahvaltı yapmayacağım anne. Size afiyet olsun.
Bu kadar erken işe gitmiyorsun herhalde.
Dışarıda işlerim var baba. Şirkette görüşürüz.
Hadi canım.
Ben yolcu edeyim.
Ne var? İşi varmış işte. Sabah köründe çapkınlığa gidecek hali yok ya.
Senin oğlun sabahın köründe işe gidecek adam değil. Var bu işin içinde bir numara.
Sen habire kusur bul Mahir'e.
Nereye?
İşim var. Şimdi sesleneceğim Leyla'ya, duymayacak. Yukarıda.
Mahir? Böyle kaçar gibi gitmenin bir sebebi var mı?
İşim olduğunu söyledim ya.
Bana soğuk davranıyorsun. Özlem yüzünden mi? Ayrılmamıza sebep olduğum için mi?
Nereden çıktı? Sana yaşadığın şeyle ilgili üzgün olduğumu söyledim ya.
Evet ama belki zaman geçtikçe Özlem'den ayrıldığın için pişman olmuşsundur. En azından öyle görünüyorsun.
Aksine insanların gerçek yüzünün ortaya çıkmasından dolayı çok mutluyum.
Sema Hanım,
Hem Mahir'i suçluyorsun hem de aynı şeyi sen ona yapıyorsun.
ne yaptım ben?
İlgi alaka göstermiyor diye suçluyorsun ya. Bütün bunları yaşamamızın sebebi senin ona ilgi alaka göstermemen diyorum ben.